Merhabalar hocam. Ben Ceren Bilgen Temel. Elektronik haberleşme uzaktan öğretim öğrencisiyim. Bugünkü ödevimiz, final ödevimiz IOT dersi için Arduino'ya ait bir IOT cihazı tasarlamak. Programlara kadar biz zaten çoğu şeyi ilk vizede, vize ödevi olarak kurmuştuk zaten. Birincisi Arduino'yu kurmamız gerekiyordu. Bizde zaten Arduino'muz vizede kurulu olduğu için bende de kurulu. Daha sonra işte bunun programları için Drive kurmak gerekiyordu. Onlar da vizede kuruluydu. CH340 Drive'ını da kurmak gerekiyordu. Onlar da hep bize kurulu şu an için. Daha sonra Arduino Cloud bir sayfaya girdik. Bunun için ben bir kayıt oluşturdum. Ve bununla cihazı tasarlamak istiyoruz. Biz 3 tane değişkenimiz olacak ve bunun buradan yararlanarak biz bir cihaz tasarlayacağız. Ben şu anda şöyle Cloud'a girdim. Şunu kapatayım. Cloud'a girdim ve kendim cihaz tasarlamak istediğim için de IoT Cloud'a girdim. Daha sonra burada hocamızın dediklerine uyaraktan 3 tane değişkenimiz olacak bizim burada ve ben bunları hocamız dinlerken kendim kurdum. Kurma işlemini şu şekilde yaptık. Hocamızın video üzerinden paylaştırmış olduğu kodlara kolayca ulaştım alttan. Daha sonra bu kodları açtım. 3 tane değişkenimiz olacak. Birincisi ultrasonik sensör. İkincisi rölenin durumu. Üçüncüsü ise Wemos kartımızı rastgele sayı oluşturmak. Şimdi ilk önce birincisi için ultrasonik sensör için buradaki kodu aldım ve buraya yapıştırdım. Burada röle olduğu için ve ultrasonik sensör olduğu için aradaki mesafeyi küsuratlı ölçeceği için float'ı seçtim. Daha sonra sadece okumasını istediği için de read'i seçerekten birinci değişkenimi tamamladım. İkincisi mesafeyi ölçmesi. İkinci durum ise İkinci değişken ise rastgele, özür dilerim. Rastgele sayı. Rastgele sayıyı da aynı şekilde hocamızın belirtmiş olduğu volume random aldım. Kopyaladım. Tekrar add dedim. Tekrar kopyaladım buraya. Yapıştırdım. Kopyalayamamışım, bir saniye. Şuradan aldım. Şuradan aldım. Şuraya kopyaladım. Burada da sayı olduğu için float mesafe olduğu için float seçtim. Hatta seçelim. Float seçtim. Daha sonra tekrar okumasını istediğim için de read only seçerekten ikinci değişkenimi de tamamladım. Üçüncüsü ise röleye komut yollamak. Röleye komut yollayacağız. Bunu aldım, kopyaladım tekrardan. Tekrar benim ödevimin içerisinde olan cihaz tasarladığım yere tekrar kopyaladım. Tekrar yapıştırdım. Burada da röleye aç kapa yapacağım için on çarnağını seçtim. Çünkü aç kapı yapacağım. Bunları ben hocamın talimatlarına göre sayfama ekledim. Bu işlemleri yaptıktan sonra hocamızın belirtmiş olduğu bizim şöyle göstereceğim. Sensörümüz, WeMos cihazımız ve rölemizi şöyle göstereceğim. Hocamızın burada belirtmiş olduğu rölemiz, WeMos kartımız ve özür dilerim, ultrasonik sensörümüz, WeMos kartımız ve rölemizi hocamızın belirttiği şekilde burada birbirlerine bağladım. Ultrasonik sensörden çıkan trig ve echo'yu D6 ve D7'ye, burada röleden çıkan 0 volt ve VCC'den buraya eksi, mavi olan eksi, artı olan 5 volt, buradan bir 5 volt ve 0'ı çektim. Daha sonra tekrar buradan 5 volt ve 0 voltu buraya monteledim. Görünüyor mu? Şöyle iyicene.
Ve bilgisayarımıza bağlamak için de girişe bunu bağladım. Bu standart olan devremizi hocamızın anlattığı şekilde bunu aktardım. Daha sonra programımıza gelirsek geri, burada işlemcimizi yüklememiz gerekiyordu. Şuraya aldım notlarıma bakacağım. Biz aslında burada bunu yapmamızın sebebi elle de yapabiliyormuşuz ama bu programa yüklediğimizde otomatik olarak doldurması için biz işlemcimizi kendimiz hani basit haline seçtik. Biz burada ilk önce bu Arduino Cloud'a girdiğimizde bizim hazır elimizde olan verileri hocamızın sisteminde, bu bizi programının içerisinde hazır programı bize zaten belirtmişti. Biz burada bunun tamamını kopyalayarak Arduino'nun içerisinde IoT'un burayı tamamen sıfırladım ben. Hocamızın kendi programının içerisine kopyaladım. Yani tamamen hani kendimizin sistemin içerisinde. Bunun içinde ben tabii ki bu sistemi açarken de hani belli şifrelerimiz falan vardı ama onları tabii ki göstermemek için orayı es geçtim. Arduino programımızın içerisinde Sketch'e geldim ve Open File Edition dedik. Şurada tekrar açılıyor, görünecek. Ve ben buradaki bu programın içerisine bu şeyi ekledikten sonra, hocamızın hazır programını bunun içine aktardıktan sonra ben bunu tamamen bunun içine yüklemek için başladım. Ve zaten şöyle yapayım. Wemos kartı ve hala niye offline'ız? Şunu tekrar deneyeyim bir. Hala offline'ız. Belki online'a geçeriz sonra. Neyse. Burada biz hocamızın programın içerisinde olan mesafe sensörü, rölemiz ve rastgele bir sayıyı belirtecek olan değişkenimiz, burada ne işe yaradığımızı hocamıza anlatmamızı istemiş. Biz burada mesela röleyi ben D6 ve D7'ye bağladım. D6 ve D7'ye bağladım. Eğer ben bunları değiştirirsem bu kendi sistemimden de değiştirmiş olmam gerekiyor. Rölenin aç ve kapa sistemleri olması gerekiyor. Seri bağlama ile ilgili şu anda bir işlem yapmıyormuşuz. Ama onu da 9600 salise olarak açıkladı hocamız. Daha sonra Setup kısmında ise röle aç kapa çıkış olarak tanımlanmış. Fonksiyonla mesafeyi belirteceğiz. Bunu ben yükledikten sonra bunu sisteme ben kendim yükledim. Burada yükleme tamamlandıktan sonra, şu kısımda yüklememiz tamamlandıktan sonra içeri girdiğimizde programımızın içerisinde buranın online olmasını bekliyorum ama hala offline'ım. Bu ne kadar sürecek bilmiyorum. Ben de bekleyeceğim o yüzden. Biraz bekleyelim, sonra tekrar geleyim. Şimdi sistemimizde biz offline'dan online'a geçmek için bekledim. Benim birkaç hatam vardı. Onları